Merhaba arkadaşlar, Poseidon Gaming'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yine yepyeni bir modla sizlerleyim. Konuştukça öksürüğüm geliyor. Hala <coughs> aynen bu şekil öksürüğüm geçmedi. Kusura bakmayın. Modumuz Calradia'nın seksen sene öncesine ait. bin yüz altmış olması lazım. Hemen girelim. Yani başka bir şey yok. Klasik bayrağımızı seçtik. Arkada bir yazılar falan sanki gelmiş. Öyle bir his uyandırdı. Ee, şuradan tek elleri de halledelim. Tamam. Şimdi tanıtımı da yeni yüz falan diyordu ama. Bakalım. Yani öyle yeni yüz geldiğini görmedim ama. Bak. Şöyle bir psycho bir haydut tipinde. Başlayalım. Bakalım modumuza ekstra neler gelmiş. Of, tam <laughs> alt taraftan vurduk. Ha, bak. E, saldırı efekti değişmiş. Öncelikle ilk <coughs> onu fark ettik. Hemen çıkalım. C T R T'mizi açalım. Haritanın e, görseli güzelleştirilmiş. Renk maviye dönmüş. Renkler güncellenmiş. E, bu ne lan? Şuraya bir Dorak Kalesi eklenmiş ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Allah Allah, sanki yeni faction ekledi gibi bir şeyler okuduydum ama eklememiş mi? Yeni faction eklememiş. Allah Allah. Dur bakalım. Acaba hayal kırıklığı bir mod mu yoksa oynanabilir mi? Ee, hemen bir şehre gidip şeye bakmak istiyorum. Yeni gelen silahlara falan bakmak istiyorum. Bak, dengeli small bow mesela şu yeni eklenmiş. Şu yeni eklenmiş. Biraz para basalım. Daha sonra illaki yeni eklenenler vardır diye düşünüyorum. Zırh tüccarı mesela bak şu yeni eklenmiş. Üstümüze giydiğimiz. Şu kafaya yeni eklenmiş. Şu mesela yeni eklenmiş. Şunlar yeni eklenmiş. Aynen bunlar yeni. Bayağı iyi. Bayağı eşya eklemiş. Aa, yeterli. yüz on dokuz bin diyor lan, yuh. Hangisi bu? Üstümüzdeki zırh bayağı bizde de o kadar. Şöyle hızlı hızlı basayım.
yüz on dokuz bin bayağı paraymış. Bunlar eklenmiş. Dur bakalım. Atta klasik şu avatını bir takalım. At bir şey eklenmemiş. Erza'da çok da eklenmesini zaten. Şunu ver lan, domuz aldık yanlışlıkla. Zeytin de ver. İyi, bayağı bir şey aldık. Şimdi ben bir karakterimizi klasik bir güçlendirelim. Tamam. Yani ne? Ben neye bastım ya? Biniciliğe basalım. Güçlü gelmeye basalım. Şu kalkanı verdim. Tamam. Hani ekstra çok bir şey, böyle görseller güçlenmiş. Silah vurma efekti e, gördünüz zaten. Vuruş efektleri bir güçlenmiş. Hmm, bak dengeli sarınt. Bu gerçi vardı gerçi. Gerçi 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 <laughs> diyeyim. Savaş şeyi alalım. Ben biliyorsunuz şunu hiç sevmiyorum. Allah'ın cezası arbaleti. kırk iki on dört yani kırk altı. Bak bu daha iyiymiş. Görkemli Beldün Helmet. Bu da yeni gelmiş. Tam bir hırsız gibi olduk. Bu ne lan? Oo, ondan da iyi. <laughs> Bunu alalım. Elleri havada. Kufi kafada gibi olduk şimdi. At. Allah Allah. At yok ya. Erzak'ta zaten bildiğimiz klasik ekstra peynirli elma gelmiş. Ben bir de şeye bakacağım. Ee, şu şarize bir bakalım bakalım. Sarranitlerde var mı? Aha bak. İki tane yeni gördüm. Şu silah iyiymiş. Vlandian. Usta işi Vlandian Sword. Allah Allah. Başka yok. Zırhta yine klasik aynı. Ona ayaklı kalmamışız ha. Şu değişik. Şu zaten bizim kafamızdaki. Yine yeterli param yok ya. Allah'ım yarabbim. Ne bu böyle? Güzel. At. Aha deve gelmiş deve. <clears throat> Bizim bunun zırhı kırk üç, kırk dört, kırk iki şey. Zırhımız çok az ya. Neyse bir deve alalım. Deveyi bir kullanalım. Madem getirmiş. Ee, bir şeye bakacağım. Notlar, taraflar. Hakim, Galabet, Ragnar. Herkesin kralları da aynı. Ee, ekstra şey güçlenmiş. Ee, bin yüz yetmiş yani seksen sene öncesine falan dönmüş. Şimdi de gidelim çölde bir. Aa, tek başımayım lan, dur. Askerlerde bir şey var mı acaba? Şektem köyü. Katılmayı kimse istemiyor.
beş tane burada. Şibel Zimur köyü istemiyorlar. Allah Allah. Niye istemiyorsunuz oğlum? Aseray vil. Aha, Aseray diyor lan. Değişiklik başka bir şey var mı? Yoksa klasik Sarrent askerleri mi? Bakalım. <clears throat> Şimdi bir tane şunu yapacağım. Sen böyle oluyorsun. Bir tane şunu yapalım. Ha, bildiğin. Şu Memlük yaptık da bir dakika. Bir tane daha yapıp o da yani sadece isim değişmiş gibi bir şey olmuş. Bu Aseray. Başka değişen var mı acaba bir bakalım. İsim olarak değişmiş. Hani şey olarak değişmemiş de. Bak Imperial Recruit. Ama klasik aynı. Aa yok ya, klasik aynı değil sanki. Yok, klasik aynı değil, bak askerler değişmiş. Biz Kergitlerden atlı okçu matlı okçu hiçbiri yok. Asker değişmiş. Allah Allah, dur bakalım şurada asker ağacı var mı acaba? Yok. İkiyi biraz daha alsam yeterli bana. Yeterli param mı yok? Tamam, paramızı da hallettik. üç yeterli bu. Ha, bunlar direkt Weir. Bak Weir'lerde bir şey yok mesela. Bu Heavy Archer kalıyor. iki bu, iki bu. Weir. Aha bu ne lan? Ayaklara bak. Yani öyle bölüm bölüm. Ya klasik aynı şeylere evriliyorlar. Bölüm bölüm değişiklikler var. Ben bir çölde savaş yapacaktım çölde. Nerede lan, buradaydılar? Heh, şurada yok, bu, bu değil. on küsur asker vardı. Mesela şu on birliğe dalalım. Hey on birli on birli. Oo, direkt girdik savaşa hiç kasmadan. Deve de iyi gidiyormuş ha. Oo, ok çekme efekti çok iyi bu arada bak. Bak geriliyor. Zank tak ama <laughs> tabii yeteneğimiz çok kötü. Ya Allah, zıplayacağım deveyle üstlerine. Allah Allah. Güm. Ah be, vuramadım. Bu arada saldırı şeyleri çok iyi.
Biraz ok atayım. Lan. Tüh, Allah senin çok kötü okçuluğumuz. Bu arada kan sıçrama efekti de var bak. Bak vur şuna. Vur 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 vur. Bak gördün mü? Bak şimdi ben de vurayım. Gördün mü? Kan falan fırlıyor. Kan çıkma efekti de güzel olmuş. Savaşı güzel geliştirmişler. Allah'ları var. Ee, yani bir ekleme gibi olmuş. Klasik oynamayı sevenlere ekleme ve gayet de güzel ekleme bence. Oyunu çok da güzel bir hale getirmiş diye ben düşünüyorum. Modu açıkçası beğendim. Hani beğenmedim değil. Oynanabilir. Gayet de güzel bir mod olmuş gibime geldi. Siz ne düşünürsünüz bilemem. Ee, modu da Steam Atölyede bin yüz yetmiş kalradya bin yüz yetmiş olarak e, bulabilirsiniz. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.